Fatih Altaylı'nın köşe yazısı. Başlık, Enflasyonun baş sebebi Ulaştırma Bakanlığı. İnanırsan enflasyonla mücadele ediyorlar. Ya da yersen. İşçi, memur maaşını açlık sınırında tutarak enflasyonla mücadele edileceğini zannediyorlar hala ya da bize öyle yutturacaklarını umuyorlar. Yok öyle bir şey. Kamu kaynaklarının har vurup harman savrulmasının önüne geçmez isen, geri dönüşü imkansız yanlış yatırımlara para gömmeye devam edersen, üretime dönüşecek yatırıma para ayırmayıp, parayı betona gömersen, çalışandan esirgediğin parayı, 3-5 müteahhite verirsen ve onlar da bunu yurt dışına götürürse enflasyonla mücadele edilmez. Enflasyonla nasıl mücadele edilmesi gerektiğini dün naçizane bu köşeden gösterdik. 2,5 milyar dolar başlangıç maliyetli gereksiz ve manasız bir yatırım ile bir bakanın köylüsüne ve iktidar yanlısı iki müteahhite 85 milyarın peşkeş çekilmesinin önüne şimdilik kaydı ile geçti. Konu şu. Çorum ile Delice ilçesi arasında bir hızlandırılmış tren hattı projelendirilmiş. Devlet Planlama Teşkilatı, DPT, artık yok ama yine de bu hattın acilen gerekli olmadığını ve yatırım programında öncelikli olmaması gerektiğini de devletin ilgili kurumları yazmış. Ancak Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı TCDD ille de bu hattı yapmak istiyor. Gereksiz bir harcama, hele hele bu dönemde tam manasız ama bakanlık ille de olsun diyor. Niye? Çünkü ikisi iktidar yanlısı, bir de bakanın köylüsü ve eski AKP Trabzon İl Başkan Yardımcısına ait şirkete para verecekler. Tam 2,5 milyar dolar. O da işin antresi. İnşaat süresince yapılacak artışlarla bu en az 5 milyar doları yani bugünün parası ile 170 milyar TL'yi bulacak. Ama gel gör ki, bir avukat Ankara Cumhuriyet Savcılığına gidiyor ve suç duyurusunda bulunuyor. Diyor ki, Çorum Delice hattı ihalesinin sonucu belli. Bu ihale Çelikler, Gülermak, Sarı Osmanoğulları inşaata verilecek, sonuncusu eski AKP Trabzon İl Başkan Yardımcısının şirketi. İhaleyi ancak afet hallerinde uygulanan 21B yöntemi ile yaparak kendi adamlarına vermeyi planlayan bakanlık panikliyor. Sarı Osmanoğulları İnşaat Konsorsiyum'dan çıkarılıyor ve yerine ihaleyi kim alırsa alsın sinyalizasyonu yapıp, lokomotifleri verecek olan Siemens dahil ediyor. İhale tamamlandıktan sonra Sarı Osmanoğulları ya ortak ya da taşeron olarak yine girecek zaten. Bu bakanlığın bilip uyguladığı bir yöntem.
Ancak konu bize kadar ulaştığı gibi muhalefetin de gündemine geliyor. CHP milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz, sıkı bir araştırma ile tüm süreci belgeliyor ve dün bizim yazının ardından o da daha da detaylı bir şekilde meseleyi ortaya koyuyor. Sonuç? Sonuç şimdilik olumlu. Bakanlık bu sabah yapılacak ihaleyi, mecburen, iptal ediyor. Daha doğrusu salıya erteliyor. Ama artık cin şişeden çıktı. Umarım saray bu duruma el koyar ve bu rezaleti ertelemekle yetinmez tümden durdurur. Çünkü enflasyonla mücadele ancak böyle olur. Dün boşuna demedim, Ulaştırma Bakanlığı Mehmet Şimşek'e bağlanmadıkça enflasyonla mücadele olmaz, diye. Peki, umutlu muyum? BDDK'ya kimin başkan olması gerektiğine karıştırılmayan Mehmet Şimşek'i Ulaştırma Bakanlığı'nın lüzumsuz harcamalarına karıştıracak halleri yok herhalde. İndirim doğru, acele etmek yanlış. Dün Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu'nun, PPK, faizi 200 baz puan indirmesi gerektiğinden, aslında Kasım ve Aralık aylarında böyle bir indirimin planlandığından ama enflasyonun yeniden burun kaldırması ile Kasım ayının pas geçildiğinden söz etmiştim. %50'lik faiz ile dolara yıllık %25 civarında bir faiz ödendiğini, bunun da sürdürülemez olduğunu anlattım. İndirim oldu oldu. Olmadı korkun, diye bitirmişim yazıyı. Oldu. 250 baz puan indirdiler. Doğru ve yerinde bir hareket. Siz bakmayın kimi sözde ekonomistlerin, enflasyon lobisi kazandı, palavralarına, onların derdi dolara yüksek faizin sürmesiydi. Hangi yabancı organizasyona danışmanlık yapıyorlarsa artık. Yapılan doğrudur. Ve önümüzdeki yıl yapılacak PPK toplantısı sayısı da 8'e düşürüldü. Ki bu da iyi. 2021'e kadar zaten senede 8'di, sonra işi batırınca 12'ye çıkarmışlardı. Bundan sonra ne olur? Enflasyonun seyrine bağlı olarak yeni indirimler gelebilir. Muhtemelen Ocak ayı pas geçilir. Şubat'ta toplantı yok. Mart toplantısında enflasyon hedefleri tuttu ve düşüş eğilimi sürüyorsa bir indirim daha gelebilir. Ancak düşme eğilimini görmeden indirim popülist bir karar olur ve NAS dönemine dönüş sinyali verir ve her şeyi başa sarar. Piyasaya yanlış mesaj vermemekte ve temkinli olmakta fayda vardır. İsrail planına destek veriyor muyuz? Gazze'yi unuttunuz mu, diye sordum. Yanıt alamadık. Beklemiyorduk da. Oysa Netanyahu'nun askerleri son birkaç gün içinde Gazze'de Kemal Edvan Hastanesi'nin çevresini bomba yağmuruna tuttu ve hafta başından bu yana 5'i sağlık çalışanı 50 kişiyi öldürdü. Ama kimsenin umuru değil artık.
Suriye'de İsrail'in peşine takıldık gidiyoruz. Suriye'de olup bitenlerin ABD-İsrail işbirliği ile yürütüldüğü çok açık. Kimse de inkar etmiyor ve biz de bu ikilinin planını destekliyoruz besbelli. Başımıza açacağı dertlerden habersiz. İsrail bir yandan da Suriye'nin güneyinde kendi sınırına yakın bölgeyi işgal ediyor ve bu bölgeye yavaş yavaş Dürzileri yerleştiriyor. Büyük çoğunluğu Suriye ve Lübnan'da bulunan Dürziler Lübnan İç Savaşı'nın önemli güçlerinden biriydi ve Müslüman değillerdir. Ehli sünnet tarafından da pek sevilmezler. İsrail bu Dürzileri bölmeyi planladıkları Suriye'nin bir gücü haline getirmek ve araya tampon olarak koymak istiyorlar. Dün gördüğüm bir fotoğraf Türkiye'nin de İsrail'in bu planını destekliyor olabileceğini gösterdi. Geçen hafta Suriye'de Kolani ile görüşen Dürzi lider Velid Canpolat, bu kez de Cumhurbaşkanı Erdoğan ile bir görüşme yaptı. Bu görüşmede Canpolat, Dürzilerin Güney Suriye'ye yerleştirilmeleri konusunda Türkiye'nin de onayını aldıysa İsrail ile birlikteyiz demektir. Yok tersine bu oyuna gelmemesi gerektiği uyarısı yapıldı ise İsrail'in tezgahının parçası olmaktan vazgeçtik demektir. Herhalde açıklarlar. Ne zaman insan oluruz? Devleti akrabamızı ve partilimizi zengin etme aracı zannetmediğimiz zaman. İkinci yazı. Başlık, Gazze'yi unuttunuz bakıyorum. Epeydir, katil Netanyahu, cümlesini duymuyoruz. Ne iktidardan ne de siyasal İslamcılardan. Tam aksine, Avrupalı liman işçilerinin İsrail'e mal taşıdığı için yükleme yapmadığı gemilere, MÜSİAD'lı limanlar kucak açmış vaziyette. Ne oldu? Hamas aşkınız bitti mi? Gazze'yi unuttunuz mu? Yoksa İsrail hükümeti ve başbakanı birdenbire barışçı ve insan haklarına saygı gösterir bir tavra büründü de Sisi gibi, katil Bin Selman gibi, darbe destekçisi Bin Nahyan gibi o da mı, affa uğradı? Adam hala Lübnan'ı bombalıyor, Gazze'yi yerle bir etmeye devam ediyor, Suriye'yi bombalıyor, bombalaması yetmiyor işgal ediyor, Dürzileri taşıyıp demografisini değiştiriyor ama adını anan yok. İslamcı medyayı izlesen zannedersin ki Gazze'ye saldıran Esad'dı ve o gitti, dertler bitti. Oysa biten bir şey yok. Tam dediğimiz gibi oluyor. Suriye'ye uzun süre istikrar gelmez, demiştim. İsrail ve ABD'nin elini soktuğu yere istikrar gelir mi? Dün itibarıyla Suriye yeniden karıştı. Provokasyona oldukça açık ülkede, bir video yayını nedeniyle birçok il ve ilçede halk sokaklara indi. Etnik kökenli çatışmalar başladı. Bilgiler net olmamakla beraber onlarca ölü, yüzlerce yaralıdan bahsediliyor. Geçici yönetim, pek çok yerde sokağa çıkma yasağı ilan etmek zorunda kaldı. Yanı başımızda bir arı kovanı oluşturuldu. ABD ve İsrail bu kovana çomak sokuyor. Ve bizimkiler bu durumdan çok mutlu. Şaşkınlıkla izliyorum.
Hem bu bölgeyi anlama hatasını hem de İsrail'e karşı bir anda değişen tutumlarını. Yahu bana inanmıyorsanız Ahmet Davutoğlu'na bakın. O gelişmelerden memnunsa, bilin ki durum iyi değildir. İndirim olmazsa can dayanmaz. Asgari ücret belirlendikten sonraki yeni tartışma konumuz faiz indirimi. Faiz iner mi, sabit mi kalır? Bankacılık sektörü heyecanla bu konudaki kararı bekliyor. Yaz aylarındaki genel kanaat Kasım ayından itibaren ufak ufak da olsa indirimin başlayacağı yolundaydı. Ancak enflasyonun direnmesi ve enflasyon beklentisinin yukarı doğru revize edilmesi ile indirim ertelenmişti. Tabii bu ertelemede Türkiye'deki faizden son derece memnun olan ve yatırımcılarına, merak etmeyin, yılbaşına kadar düşmeyecek, biliyoruz, garantisi veren yabancı bankaların da etkisi mutlaka vardı. Çünkü şu anda kendi ülkesinde %2 faiz alan dolar ve euro sahiplerine Türkiye minimum %20 faiz veriyor, hem de dolar bazında. İnanmıyor musunuz? Hesap basit. Geçen sene, 2023'te tam bugün Türkiye'ye 1 milyar dolar getirdiniz. O günkü kur olan 29 TL 5 kuruştan bozdurup mevduat yaptınız. Hadi açgözlülük yapmayalım ve kimi bankalarda 55'i bulan faizlere gitmeyip %45 faizle bankaya yatıralım. Bir yıl içinde paranız 42,775 milyar TL'ye çıksın. Onu da bugünkü kur olan 35 TL 3 kuruştan yeniden dolara çevirelim. 27 Aralık 2023'te 1 milyar dolar olan paranız, 27 Aralık 2024'te 1 milyar 211 milyon dolar olsun ve gitsin. Taş atıp kolunu yormadan 211 milyon dolar. Sizin, benim vergilerimizle. Siz bakmayın dandik ekonomistlerin, kurda baskı yok, sözlerine. Kurda olan baskının sonucu bu. Ve 2024 yılında bankaların karlarında büyük düşüş var. Enflasyon muhasebesine göre zarardalar aslında. Ve zannedilenin aksine, yüksek faiz Türkiye'deki bankacılık sisteminin çok da sevdiği bir şey değil. Sistem gerçekçi faiz ister, yüksek veya alçak değil. Bugünkü sistem sürerse seneye bankacılıkta ciddi kriz olur. Ya patronlar sermaye arttırarak devam etmeye çalışır, ya da 2026'ya kalmadan özel bankalar batmaya başlar. Bu yüzden faizlerde az da olsa bir indirim şart. 2 puan bile şimdilik sistemi kurtarır. Oldu oldu. Olmadı korkun. Enflasyonla mücadeledeki en büyük engel Ulaştırma Bakanlığı. Kamu harcamalarında yolsuzluk, adam kayırma, yandaş kollama, köylüsünü zengin etme alışkanlığı bitmediği müddetçe biz daha çok asgari ücret tartışır, daha çok hayal kırıklığı yaşarız. Bakmayın bazı ahmakların asgari ücretle ilgili, yahu o çırak maaşı, niye bu kadar önemsiyorsunuz ki, dediğine Türkiye'de asgari ücretle çalışan o kadar çok emekçi var ki şaşarsınız.
Pek çok özel okul öğretmeni bu maaşa talim ediyor, bilesiniz. Ama yolsuzluk, arsızlık, haksızlık bitmediği müddetçe ne enflasyonla baş edebilirsiniz ne de milyonların açlık sınırında yaşamasına engellersiniz. Daha net söyleyeyim. Ulaştırma Bakanlığı'nı Mehmet Şimşek'e bağlamadan bu işi çözemezsiniz. Bakın mesela yarın bir ihale var Ulaştırma Bakanlığı'nda. 84 milyar TL'lik. Hiçbir yatırım önceliği olmayan, acil bir gerekliliğinin olmadığı da devletin raporları ile belirlenmiş bir tren hattı ihalesi. Bir avukat bu ihalenin önceden belirlenmiş 3 firmaya verileceği hakkında Ankara Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmuş. Bu firmalardan biri, Uraloğlu döneminde bakanlıktan çok fazla iş alan bir şirket ve Bakan Bey'in bir hemşerisine ait. Savcılık tabii ki takipsizlik vermiş ve soruşturma gereği görmemiş. Olabilir, delil yoktur. Bu suç duyuru sonrası bakana yakın olduğu söylenen firma üçlü konsorsiyumdan çıkarılmış. Yerine yabancı bir firma girmiş. Muhtemelen çıkarılan firma ihale alındıktan sonra yeniden girecek ortaklığa çünkü AKP döneminde böyle olaylar çok. Ve sonrasında olacak olanı ben size söyleyeyim. 84 milyar TL'lik iş arttırımlarla 150 milyara kadar çıkacak. Ve biz seneye yine işçinin maaşını azaltarak enflasyonla nasıl mücadele edildiği masallarını dinleyeceğiz. Ne zaman insan oluruz? Yarım yamalak yapmadığımız zaman. Fatih Altaylı'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.